yirminci yüzyıl başlarında Avrupa ve Osmanlı Devleti sınırlarını gösteren bu haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika hakimiyetini tamamen kaybetti. Bakın arkadaşlar, en önemlisi Trablusgarp zaten. Trablusgarp'a gördüğünüz gibi Osmanlı Devleti hala hakim. Demek ki tamamen kaybettiğini söyleyemeyiz. İngiltere ve Fransa'da sanayi inkılabının gerçekleştirildiği. Arkadaşlar sadece haritaya bakarak bunu söylememiz elbette mümkün değildir. Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliğini yitirdiği. Bakalım Karadeniz burada. Gördüğünüz gibi artık Rusya'nın da bir hakimiyeti söz konusu aslında. Bu yüzden tabii ki Türk Gölü olma özelliğini yitirmiştir. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız üç yani B şıkkı olacaktır. Askeri harcamaların toplam harcamalar içindeki dönemsel payı ile ilgili verilen bu bilgilere bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım öncüllerimize. İstibdat döneminde askeri harcamalarda artış yaşandığı. Gördüğünüz gibi ikinci. Abdülhamit dönemi istibdat dönemidir arkadaşlar ve yüzde kırk ikilik bir oran söz konusu. Bu yüzden birinci öncüle elbette ulaşabiliriz. Diğer oranlara göre daha yüksek. Tanzimat döneminde askeri alanda çalışmalar yapıldığı. Arkadaşlar harcanan e, para miktarından bahsedildiği için tabii ki askeri alanda çalışmalar yapıldığını yine söyleyebiliriz. Çünkü Tanzimat dönemi padişahlarından iki tanesi verilmiş bize. Abdülmecit ve Abdülaziz. Gördüğünüz gibi harcamalar yapılmış. Demek ki çalışmalar yapıldığını da söyleyebiliriz. Abdülaziz döneminde savaş karşıtı politikalar takip edildi. Hayır arkadaşlar, bunu söylememiz mümkün değil. Çünkü yüzde yirmi sekizlik bir e, harcama söz konusu. Savaş karşıtı politika takip edilmesi için e, askeri alanda çok fazla harcama yapılmaması gerekir. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı ile ilgili verilen bu haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyetinin tehlikeye girdiği. Arkadaşlar buna tabii ki ulaşabiliriz çünkü gördüğünüz gibi bu bölgelerde büyük savaşlar gerçekleşiyor ve Karadeniz hakimiyeti tabii ki tehlikeye girmiştir. Rusların Karadeniz'de Osmanlı'yı zor duruma düşürmek istediği. Burada arkadaşlar bize Rus askerleri hakkında aslında bir bilgi verilmemiş. Gördüğünüz gibi İngiliz, Fransız askerleri ve Osmanlı askerleri daha çok Karadeniz bölgesinde etkin. Bu sebeple ikinci öncüle ulaşamayız. Avrupalı devletlerin savaşa müdahale ettiği tabii ki arkadaşlar gördüğünüz gibi İngiliz ve Fransız askerlerini e, savaş içerisinde görebiliyoruz. Elbette müdahale etmişlerdir. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç yani C şıkkı olacaktır.
Verilen bu iki harita birlikte değerlendirildiğinde aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı egemenlik alanında değişiklikler yaşandı. Arkadaşlar bakın, savaş öncesinde bu bölge Osmanlı Devleti'ne aitmiş ama gördüğünüz gibi savaştan sonra kaybedilmiş. Doğru. Nüfusunun çoğunluğu Müslümanlardan oluşan bir Balkan ülkesinin elden çıktığı, burada bahsedilen Arnavutluk'tur ve gördüğünüz gibi Arnavutluk bağımsızlığını kazanmıştır. Doğru. Birinci Balkan Savaşı'nın Bulgaristan'ın lehine sonuçlandığı, gördüğünüz gibi savaştan önce bölgesi bu kadarmış arkadaşlar ve savaştan sonra topraklarını genişletmiş. Tabii ki doğru. Balkan Savaşları ile ilk kez birden fazla azınlığın bağımsızlığını kazandığı. Burada gördüğünüz gibi sadece Arnavutluk bağımsız olmuş, diğerleri topraklarını genişletmiş arkadaşlar. O yüzden D şıkkına ulaşamayız. Osmanlı'nın Batı Trakya topraklarının tamamını kaybettiği, tabii ki kaybetmiştir arkadaşlar haritadan gördüğünüz gibi. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.